Merhabalar hanımefendiler, beyefendiler. Helldivers iki rehber videoları serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu rehber videosu ile sizlere Süper Kredi ile ilgili her şeyi anlatacak ve nasıl daha hızlı süper kredi toplayabilirsiniz onu gösterecek ve buna dair kritik ipuçları vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi süper kredi gerçek para ile satın alabildiğiniz veya görev yaparken de toplayabildiğiniz Warbond, yani bir nevi Battle Pass diyebileceğimiz silahların, zırhların ve bazı özel stratagemlerin bulunduğu listeleri ve Superstore'daki eşyaları alabilmenizi sağlayan oyunun para birimidir. Size Warbond'ları da göstereyim. Oyunda Süper Kredi ile açabileceğiniz hali hazırda on altı adet Warbond bulunmakta. Muhtemelen bu sürekli artacak. Genellikle her üç ayda bir yeni Warbond geliyor. Ancak Halo O D S T Warbond, Legendary Warbond olup o ayrıca geldi. Şimdi hepsinin farklı farklı zırhları, silahları ve stratagemleri var. Bir de bu zırhların ve özel silahların bulunduğu Superstore var. Bunlara burada detaylı girmeyeceğim. Yoksa video beş saati bulur. Ancak bir husus var, onu belirteyim size. Oyuna ilk başladığınızda Helldivers Mobilize isimli Warbond açık oluyor. Bu Warbond temel zırhları ve silahları içeriyor. Görevlerde madalyon kazandıkça bunları direkt alabiliyorsunuz. Ayrıca bu Warbond'da madalyonlar ile alabileceğiniz toplam yedi yüz süper kredi bulunuyor. Diğer Warbond'larda ise üç yüz süper kredi bulunuyor. Yani bin süper kredi ile Warbond'u açıyorsunuz ama bunun üç yüzü size geri dönüyor. Ancak süper krediyi oyunda toplamak bir hayli zor çünkü bazen çok az çıkıyor veya hiç çıkmıyor. Genellikle topladığınız tek bir paketten on süper kredi geliyor. Ama çok şanslıysanız bu daha fazla olabiliyor. Hatta tek bir paketten bazen yüz süper kredi bile gelebiliyor. Süper kredi toplayarak Warbond'lara ve Superstore'a para harcamanıza gerek kalmıyor. Bende on bir adet Warbond açık ve yine Superstore'dan zırhlar ve özel silahlar aldım. Ama bunların hiçbirini gerçek para verip aldığım süper kredilerle değil, oyunda topladığım süper kredilerle aldım. İstediğiniz Warbond'u açmak için en az bin süper kredi ihtiyacınız var. Şurada aşağıda da görüyorsunuz zaten. Sadece şu anda Halo O D S T Warbond için bin beş yüz süper kredi istiyor. Görevlerde süper kredilerin onar onar toplanabildiğini düşününce bu hayli bir vakit alıyor. Ancak doğru ipuçları ile süper kredi toplama hızınızı arttırabilirsiniz. Şimdi sizlere bunları anlatacağım.
Bu arada oyunun gerçek parayla sattığı bir şeyin oyunda toplanabiliyor olması gerçekten mükemmel bir şey bence. Evet, süper krediyi hızlı toplamak için <clears throat> en önemli şeylerden biri seçeceğiniz harita. Haritanın düz, engebesiz, engelsiz ve uzun mesafeleri görebileceğiniz bir yer olması önemli. Olmasa da olur, ancak engebeler ve engeller sizin hareket hızınızı düşürdüğü için
We cannot let the enemy any closer to Super Earth.
süper kredi toplama hızınızı da düşürür. O yüzden belli başlı gezegenleri, gezegenlerin haritaları var ve süper kredi kasmak için o gezegene inmeden özelliklerine ve görsellerine bakmanız gerekiyor ki bu şekilde nasıl bir harita gele- geleceğini anlayabilirsiniz. Yine bu gezegenleri seçerken görüş mesafesini düşük olan gezegenleri seçerseniz düşman tarafından fark edilmeden süper kredilerinizi rahatça toparlayabilirsiniz. En rahat ve hızlı süper kredi toplayabileceğiniz haritaların bulunduğu belli başlı gezegenler var. Özellikle çöl olan gezegenler önceliğiniz olsun. Mesela şu şekilde. Örneğin Pact Bay, Erata Prime, Haze Bay, Chohi, e, Zania Prime gibi gezegenler çöl gezegenleri. Özellikle bu gezegenlerin seçilmesi kredi toplama hızınızı artıracaktır. Evet, harita konusuna değindikten sonra şimdi de görev zorluğundan bahsedeyim. Süper kredi toplamak için her zaman birinci seviye zorluğu seçin. Hem düşman az oluyor hem harita küçük oluyor. O yüzden haritayı hemen bitirip süper kredileri toplayıp yeni haritaya geçebilirsiniz. Ayrıca istatistikler her ne kadar görev birinci seviye olsa da toplam çıkan süper kredi miktarında daha yüksek zorluktaki seviyelere kıyasla herhangi bir değişiklik olmadığını gösteriyor. Yani birinci seviye görevi girin, her şeyi toplayın, çıkın, sonra tekrar aynısını yapın. Bunu hızlı hızlı yapınca da kısa sürede yüksek miktarda süper kredi kasmış olursunuz. Şimdi gelelim göreve girmeden önce seçeceğiniz haritaya. Şimdi gezegen üzerinde birinci seviye görevi seçtikten sonra
Can't forget to check up on shuttle.
The operation is failed.
size o görevin bulunduğu mini haritayı gösteriyor.
Let us not ruminate, but instead redouble our efforts.
Bu şekilde. Bu mini haritadan da süper kredi toplayabileceğiniz alanı görüyorsunuz. Bu mini haritanın mümkün olan en az engebeli, en az su bulunan, en fazla düzlüğe sahip alanı seçmeniz hızınızı artıracaktır. Eğer dağlık, engebeli, göl, nehir gibi su kaynakları bulunan bir araziyi mini haritadan fark ediyorsanız, aynı gezegen veya başka bir gezegenden başka bir görev seçerek orayı kontrol edebilirsiniz. Şimdi size burada çok önemli bir ipucu vereceğim. Haritanın uygun olduğuna karar verdikten sonra ineceğiniz yeri görevden uzak bir yer olarak seçin ki görevi tamamlamak gibi bir hata yap- yapmazsınız. Çünkü görevi tamamlamamanız gerekiyor. Eğer görevi tamamlarsanız süper kredileri topladıktan sonra gemiye doğrudan geri dönemiyorsunuz. Oyun buna izin vermiyor. Mecburen pelikan ile tahliye olmanız gerekiyor.
Bu da bir hayli zaman, zaman kaybı anlamına geliyor. Haritadaki süper kredileri topladıktan sonra süper krediler direkt sizin hesabınıza geçiyor. Görevi tamamlamanıza gerek yok. Bu arada bu kural Warbond Medal için de geçerli. Yani süper kredi gibi madalyonları topladığınız anda da hesabınıza geçiyor. O yüzden haritayı tamamladıktan sonra takımınız ile birlikte veya yalnız gemiye dönerek hemen yeni bir haritaya geçebilirsiniz. Zaman kaybı yaşamamak için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi gelelim göreve başlamadan önce seçeceğiniz zırha, silahlara ve stratagemlere.
Initiating F T L jump to the Fact Bay system.
Şimdi Fact Bay'e bir gidelim.
Jump complete. Mission coordinates locked. Hellpods primed.
Hellpods'umuza girelim. Şimdi bu alanda işte ineceğiniz yeri seçeceksiniz. Olabildiğince göreve, göreve gitmemeye çalışın dediğim gibi. Şimdi seçeceğimiz yeri görevden uzak bir yere seçelim. <clears throat> Açıkçası hangi zırhı, silahı veya stratagem seçtiğiniz aşırı önemli değil. Ancak eğer doğru ekipmanları ve stratagemleri seçerseniz bu size hız kazandırır ve daha hızlı bir şekilde süper kredi toplayabilirsiniz. Öncelik stratagemler sizi hızlandıran stratagemler olmalı. Örneğin Jetpack. Bu sizi oldukça hızlandıracak. Yine Fast Recon Vehicle yani F R V isimli ağır makineli tüfekli ağır makine tüfekli Jeep de sizi sizin haritayı daha hızlı keşfetmenize olanak sağlar. Ve gelelim benim favorime, Warp Pack yani ışınlanma çantası. Genellikle haritada en az bir adet bunker çıkıyor. Bu bunker'ın içinde de yani yüksek oranda ee, süper kredi çıkıyor. Hatta bir kere bana üç adet bunker çıkmıştı. Ancak bu bunker'ı açmanız için iki kişi gerekiyor. Eğer Warp Pack'in, Warp Pack'iniz varsa bunu dert etmenize gerek yok. Çünkü Warp Pack ile bunker, bunker'ın içine ışınlanabiliyorsunuz. Sadece Warp Pack ile tek başınıza her şeyi toparlayabilirsiniz. Warp Pack'i açmak için ise Control Group isimli Warbond'u açmanız gerekiyor. Eğer Warp Pack'iniz yoksa S O S Beacon ile birilerini çağırabilirsiniz. Ancak kimse de gelmeyebilir. O yüzden bir arkadaş bulmaya çalışın. Eğer bulamıyorsanız ve S O S Beacon attığınız halde kimse gelmiyorsa zamanınızı boş harcamayın ve top-, toplayabildiğinizi toplayın ve yeni bir haritaya geçin. Bir de ben genellikle şöyle bir şey yapıyorum.
Ben sadece Warpack kullandığım için diğer takım arkadaşlarımın kullanabilmesi amacıyla yanıma stratagem olarak Jetpack'i ve F R V'yi de seçiyorum ki eğer onlar da bu stratagemler yoksa bunları takım arkadaşlarıma verip onların da haritayı hızlı bir şekilde taramalarını sağlıyor ve haritayı daha hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz. Bir de size bir detay vereyim. Takımdan herhangi birinin süper kredi toplaması halinde bu süper kredi tüm takıma sanki o kişi toplamış gibi aynı anda ve aynı miktarda hesaplara geçiyor. <coughs> Pardon. Yani ben otuz süper kredi topladıysam benimle aynı görevde bulunan takım arkadaşlarım da otuz süper krediyi toplamış oluyor. Bir de stratagemlere ilişkin olarak da eğer düşman ile karşılaşırsanız dikkatleri sizin üzerinizden atarak haritayı keşfetmeniz için size zaman kazandırmak amacıyla yanınıza sentry turret'lardan birini alırsanız işiniz kolaylaşabilir. Ayrıca takımda iki kişi bulunması bunker için gerekeceğinden bu sayı aslında yeterli. Ancak dört kişi olursanız çok daha hızlı bir şekilde haritayı keşfedip süper kredileri toplayıp yeni bir haritayı hemen geçebilirsiniz. Ben hemen şöyle stratagemlerimi seçeyim. Mesela seçelim. Her ihtimal karşı seçeyim. Evet, şimdi gelelim silahlara. Açıkçası silah olarak hangisini seçtiğinizin pek bir önemi yok. Ancak düşmanlar ile karşılaşırsanız eğer onlardan kurtulmanız gerekeceğinden her ihtimale karşı hazırlıklı olmanızı öneririm. Zırh olarak ise hızlı hareket edebilmeniz için hafif zırh seçmenizi öneririm. Yani light armor, şu kısımda belirtilen armorlar. Bu hafif zırhın da düşman tarafından fark edilme ihtimalinizi yüzde otuz azaltan özellik veren zırh olması işinizi kolaylaştırır. <coughs> Booster olarak ise staminanızı güçlendiren ya da staminanızı güçlendiren ya da radar kapasitenizi arttıran booster'ı seçmenizi öneririm. Radar kapasitenizi arttırırsanız etrafınızda bulunan süper kredileri daha hızlı ve rahat bulma ihtimaliniz artar. Şimdi görev haritasında süper krediler Points of Interest, yani ilgi noktası olan yerlerde bulunuyor. Bu Points of Interest'ler ise üç çeşit. Bunlar Rescue Pods, Bunkers ve Cargo Containers. Süper kredi çıkma ihtimali en yüksek olan Bunker, sonrasında Cargo Container'ları, sonrasında Rescue Pods'lar.
Kargo konteynerlarını açmak için patlayıcı kullanmamaya çalışın. Çünkü bazen etrafında varil olabiliyor ve siz kapıyı açmak için patlayıcı kullandığınız zaman bu variller patlayarak etrafını ateşe veriyor ve siz de mecburen ateşi, ateşin sönmesini bekliyorsunuz ve bu şekilde de zaman kaybediyorsunuz. Bu yüzden ben genellikle kargo konteynerlarını açmak için Anti-Material Rifle veya Laser Cannon kullanıyorum ki bunlar konteynerleri patlama olmadan açabiliyor. Rescue podlar gökyüzüne yükselen sarı bir ışık ile yerlerini belli ediyorlar. O yüzden onların bulunması diğerlerine göre daha kolay. Rescue pods'lara yanına giderek süper dünya selamını vererek direkt açabiliyorsunuz. Konteynerları ve bunkerları bulmak için ya haritayı dolaşacaksınız ya da benim her zaman kullandığım bir taktik var, onu da kullanabilirsiniz. Görevdeyken minimap'inizi sağ aşağıda açtığınızda haritaya işaret koymak için sağ tık ile minimap'te gezerken eğer Points of Interest'e denk gelirseniz o yazı çıkıyor. O yazı çıktığı gibi de oraya işaret koyarak doğrudan o noktaya gidip oradaki Points of Interest'i inceleyebilir. Varsa süper kredileri toplayabilirsiniz. Bir de minimap'te bunlar aslında belirgin ancak çok küçük oldukları için göremeyebilirsiniz. Minimap'i yakından ve ayrıntılı bir şekilde incelerseniz bunları fark etme ihtimaliniz var. Evet, şimdi bu tüm söylediklerimi sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Göreve girerken ki sahip olduğum süper kredi miktarı beş yüz. Şimdi hazırsanız birlikte hızlıca süper kredi toplayalım.
Hellpod launch initiated.
Şurada bir Points of Interest var. Hatta direkt Rescue Pods var.
Go now. Save this planet from infestation.
Sending down equipment package. Deploying support weapon.
Warpack'imizi ve Antimaterial Rifle'ı çağırdık. Bu arada sadece madalya, madalya çıktı. Şimdi haritada sağ tıkla bastığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman şöyle gezindiğinizde çıkıyor Points of Interest. Bir de şöyle söylediğim gibi Rescue Pods'lar böyle belli ediyor işte kendilerine.
There's something here.
Yani başka bir para birimi çıktı. Çok da işe yaramıyor.
Yani kötü bir gezegene mi denk geldim bilemiyorum. Şöyle P R V'yi çağırayım ben en iyisi. Şurada bir yer daha var. Maalesef şu an haritada gözükmüyor. Bug'a bir girmiş olabilir. Normalde bu, bu şekilde gezindiğiniz zaman mini haritada üzerinde hemen yazıyor. Points of interest diye. İki tane gözüküyor şu anda. Rescue Pods ama bunlarda. Cargo container. Sanki şurada bir tane var cargo container. Hop.
Found something!
Yine çıkmadı. Aslında şu haritada yani konteynerler mesela şu şekilde de belli olabiliyor.
Found something!
Hala çıkmadı. Gerçekten çok şanssızım. Arkaya niye oturuyorsun kardeşim ya? Arabayı kim sürecek? Ha, şurada bunker var mesela.
Found something!
Mesela bunkerlar şu şekilde gözüküyor. Şöyle olmadı. <laughs> Şöyle bir taktik vardı burada. Böyle girebiliyorsun. Evet, burada bir tane süper kredi buldum. Tekrar çıkmak için de hızlı koşmayla birlikte ışınlanma yaparsanız içinden çıkabilirsiniz. Nereye gittin ya arkadaş? Allah'ım yarabbim. Hala gidiyor. Şurada sanki bir yer daha var.
Tagging map.
Evet, burada da muhtemelen şurada konteyner var.
Found something!
Bomba atsaydım bunlar patlayacağı için burası yanacaktı ve ben beklemek zorunda kalacaktım.
Parlayan bir yer daha mı vardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, şurada.
Objective critical stratagem available.
Yok yok yok, hayır. Görev yapmıyoruz.
Objective critical stratagem no longer available.
Şurada bir yer daha var. Oraya da bakacağım.
Found something!
Bu arada haritada şu H M G emplacement, yani şunun olduğu yerde genellikle rescue pods'lar ol-, illa oluyor. Gerçekten çok şanssızım. Hoppa. Ha, burası şeymiş, <laughs> pardon. Extraction point'miş. Muhtemelen yapabildiklerimiz, yani tüm alanı araştırdık. Zaten sayılar da çok fazla olmuyor. yedi sekiz yani o civarlarda oluyor.
Objective critical stratagem available.
Maalesef Süperge'de çok toplayamadım, size gösteremedim ama genel olarak toplama bu şekilde.
Objective critical stratagem no longer available.
Şimdi topladıktan sonra da direkt geminize dönebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bakalım. beş yüzdü süper kredi. Şu anda beş yüz on oldu. Yani görevi tamamlamanıza gerek olmadan direkt gemiye dönerek görevi bitiriyorsunuz ve sonraki gezegene geçebilirsiniz. Bunu hızlı bir şekilde sürekli yaparsanız da kısa süre içerisinde yüksek miktarda süper krediyi toplayabilirsiniz. Evet. Daha fazla videoyu uzatmadan Süper Kredi ile ilgili olan rehber videosunun sonuna gelelim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demokrasi, demokrasi sizin olsun.